Yani şey festival alanı gibi yerler vardı, bulunmuyordu.
Bak abi şu mermilerimi artık alma.
Öyle bulsun diye arkadaş. Önümde, evde.
Abi hiç silah yok. Mermi yok.
Molotov gelecek büyük ihtimal. Bölgedeki oyuncu 19. Vay anasını ya. Adam var. Bu bina.
Watch out!
Can dönüyorum vallahi ben.
Buradan devam ki o zaman. Önümde adam. Çatıda galiba ya.
Sol içi.
Önümde. Bitir onu.
Keleş ver bana keleş. Ben oynadım bunlara.
Aha. 7. Gel gel oyna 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 oyna.
Ananın ama nereye uçtu?
İkiyi oyna, ikinci katı.
İki oynuyorum.
Gerçekten.
Nice. Bir çan çalalım ya. Geyik geliyor değil mi? Ha bak. O yedi mi?
Yedi lan.
Kan çıktı.
Yedi kan çıktı.
Onlar 4 kişi herhalde.
Nerede bunlar abi?
Headshot'ı var. Eve girdi.
Bir sittir bitirebiliyorsan.
Yok yok. Tutarsın burada. Gel çabuk tut.
Ay, 2 dakikamız var.
Bomba atacak.
Canlıdan abi. Bomba attı bile.
Thank you.
Helalsin be. Ah.
Buggy geldi. Bunun arkadaşları bende.
Durma durma. E bu direkt öldü.
Thank you.
Aynı şeyi düşündük. Yanında o salak. Çatımda adam var. Git dönmem lazım.
Tepede bunun arkadaşı var. Öldü.
Çok iyisin be. Ananı çok güzel maç geçiyor. Bunlar nasıl ölmüyor lan? Kafasına rezon düşüyor. Arka gelmiş arka. Ne alaka? Arka tepe ne alaka ya?
Thank you.
Çıkma çıkma burada.
556 var mı abi hiç? Bende hiç yok.
556 var. Attım. Çok yanlış zamanlarda istiyorsun.
Atsana. Helalsin. Bir baygın daha ver direkt. Bu da baygın direkt. Çok iyisin.
2 nak.
Helalsin abi köşede. Ne alaka pusuyor köşede? Tanka bak. Kafayı yersin.
Dışarıda diğeri de. Bunlardan ayrı bir takım herhalde o.
Evet. Onlar ayrı takım. Onlar beni baydı ilk başta.
Sıkıntı yok. Canını bas, canını bas. Alan geldi.
Canı yok ya. Adamın canı yok. Dönemeyeceğim ki. Döndüm mü döndüm mü?
Döndün döndün. Snowboard'da kayıyorum soldan.
Ben de G'ye bindim. Şöyle beş kulak.
Alan dışında hala değil mi o?
Sen de alan değilsin. He.
Geri zekalı.
Tam son anda gördüm adamı. Sen vurmasın.
Mavi dolu olabilir. Aa, mavi dolu.
O seni görmüş müydü?
Yok. Bakıyordu yani. Göremedi.
İşte sıkmasaydın. Neyse geçtim.
Umarım kilise boştur. Kanka hadi bak. Mavideki çocuk ne zaman bakmayı düşünüyor?
Bilmiyorum ama şu kaldırma benim iyice sinirimi bozmaya başladı.
Bakacak şimdi. Bakacaksın bakacaksın hadi. Hadi biliyorum gönlün var bende hadi. Bak. Hadi be oğlum bak.
Senin ben kafanı öldüreyim.
Ezvenim. Ne demek?
Bir kaldırma baygın.
Lan ölsene ya.
Diğerine canı yok. Nereye baydın?
Geyiği. Geyik. Oynayacağım onları. Alan dışı ki. Geyik yedi.
Çok iyisin abi. Şu şeye. Buraya bakman lazım.
Emir 556 bitti. Eve gidip adamın 556'larını çekeceğim. Sisle kendini olmadı. Tepeye bakıyorum. Gördüm adamı.
Birini baydı.
Tepe mi baydın?
Aha tepe.
Birini çalıyorlar ha.
Hı. Burada buggy ne yaptın sen?
Buggy yok.
Senin ben kafatasını ya.
Buraya çıkmam lazım. Burada loot var mıydı? Yoktu.
Gitmemiz lazım. Hangara gideceğim. Emir ne yapıyorsun Emir? Ben gidiyorum hangara.
Abi ne yapayım? Tamam git.
Our vehicle is smoking.
Araç patlayacak.
Enayiler benim için cover yaptı. Tepe bir daha baydım.
Watch out!
Snowboard'la gidiyorum ya. Sokarım. İnşallah önüm boştur.
Watch out!
Hangar.
Canaz ya.
Hangar arkası Uaz durmuş.
İki biz, iki onlar, iki de onlar abi. Üç kişiyiz işte. Üç takımız. Boş.
Ben hangardayım. Snowboard'un olsa çok iyi olurdu. Ama koşa koşa artık geleceğim.
Watch out!
Bunlar açılıyor. Bir baygın daha tepe.
Baydım bir tane evden. Free.
Watch out!
Şura baydım abi.
Diğerini de ben baydım.
Bitti.
Dora.
Tamam. Benim üstüm kaldı iki kişi. Bunlar da salaklar ya. En üstte var ya.
Aha düştü yere. Lan.
Help!
Ah be! Takıldım. Çok iyisin. Çok iyisin be oğlum. Çok iyisin be oğlum.
Yes be. Yes be. Çok güzel maç.
We are number one.
Çok güzel maç. Arkanı dön arkana.
Of. <laughs> Arkandan arkanı.
Abi kamera şeyini alsana. Kamera pozu var ya.
Aldım. Oo.
Daha güzel değil mi?
Aynen.
Artı 51.
Nasıl çıkacağım lan ben buradan? Ha sonuçta.
<laughs>
<laughs> Artı 65 mi?
Ondan kim? Kile hasara bak. Sen kile hasara bak.
Kaça hasar vermişim?
4300, 3000 ben.
Oha!
Toplam 37 kill.
<laughs> Ohoho!